Selamünaleyküm. Gidiyoruz bahçeye.
Ne yapayım bahçede ha?
Ağzım burnum yara gene baksana.
Ne yapacağız? Soğuktan soğuktan ana.
İyi nazar var bende.
Ah anam nazar vardı ya. Yumurta var mı ana?
Ne yapayım? İki döken yetiyor.
Tüh. Yumurta mı yoksa?
Bu bosta nereye meydana geldi kafanızı?
Bilmiyorum kana. Bahse ya.
Ot motor vallahi ben ot motoru.
Bu yok be. Boş pat. İnekle çıkıyoruz, bırak boş ya.
Güzel ama.
Gidiyoruz arkadaşlar. Gelin bakalım bahçeye. Garat yani garat ya.
Seni kaldı mı?
Ben de bile. Özger açmış herhalde.
Gömmek mi sen buralar?
Ben de bile. Ben Boston'a geldim. Ben de Bostan'ı değişik gördüm geldi ba.
Baba ya.
Abi benim babam ne çalışıyor be.
Ne?
Maşallah benim babam ne çalışıyor be.
Ya ben teyzen de gitmiş ya lan.
Nereye gitmiş ana?
Domates bitti mi abi?
Bu bezen çadır kapısı açılmış ki. Soğuktan hasta olacaklar bezenle.
Soğukta.
Şu domates üzerine şey atma lan ha.
Ne?
Nişan batmalı gene.
Biter mi ki?
Bir te o başında nane var bak. Dursun orada nane çoğalsın.
Telefon burada.
Bayağı yat şuraya ya.
Sonra ne ettiler buradan kız?
<coughs> Ben de bilmiyorum bu soğan nereye gittiler. Gezmeye gittiler Adana. Çadır kapısı açılmış anne. Çadır yatmış mı kız?
Bahçeye yatmış.
Yatmış kız.
Öyle bir destek yapıyor ne yapıyor?
Burayı pat pat sokuyoruz gerçi. Biz burada ne yapıyoruz? Pırasa tohum ekiyoruz anne. Biber dikiyoruz. Şu bak şu tarafa başa biber dikiyoruz anne.
Bir şey yok yapan burada da.
Olu olu. Baş tarafı biber dikiyoruz bana o tarafa. Taze yeşil biber oluyor ya. Çıtır biber.
Kahvaltı.
Ha kahvaltıda. Şunu yarısını o tarafın pırasa şey dikiyoruz. Bu tarafta pırasa dikiyoruz hani pırasa. Maydanoz.
Mehmet.
He yok. Tohum ekiyoruz salmasa ne? Tohum ekilmiyor mu?
Biraz bunu alayım.
Evde var bizim pırasa tohum herhalde.
Çek bakayım.
Biter biter.
Tabii. Hadi soğan da alalım. Şey soğan bizi.
Dışarı yukarıda var herhalde yukarıda.
Çok önemli da uçtu.
Yukarıda var. O soğanlar şeyler onlar herhalde.
Mısır iyi gör takma.
Örtelim arkadaşlar. Geliyor bakalım. Geliyor Bostan'a gidiyoruz arkadaşlar.
Bakın bak ya çıkmış var.
He? Yatmış sere yatmış.
Gidecek bu.
Sere gidecek herhalde ha.
İyi valla.
Eyvah.
Şöyle son aka.
Son gibi. Onun arkasını diremeç koy ben diremeç. Buraya diremeç koylu. Bak yatıyor kız yatmış ya. Buraya diremeç koyacağız ana.
Bunu baban ne?
Sere gidiyor. Hakikaten bu sere bir şey olmuş bizim böyle ne? Hak gidiyor kız. Sere gidiyor. Arkadaşlar sere yıkılacak. Bir şey değil. Yaptığım içinde emeğime yanarım. Şöyle çakarız bari bir şeyle. Sun bari şöyle çık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli YouTube ailem.
Bakın bak mantar yeter bize.
Yeter yeter yeter. Ne güzel bak.
Bu şeyi kesiyor burada bu hiç tohum olmuyor bak buralara.
Bağ üzüm bağı almalı içinden ne?
Ya. O mantar da çıkarmış. Hepsi çöp olan o.
Dodora olmuş. Ha ona dola çıkarmış la. Bak şu dodoraya kıracağız yiyeceğiz. Bak. Aa, kart almışlar bunları da.
Ne olmuş ha?
Ha öldü ya.
Nasıl şimdi gece yapar?
Ektik ya anne.
Tam ki.
Bitmez bu ne bitecek ana? Baksana kum gibi anne. Bak. Bak basıyorum anne kum dökülüyor bak.
Şey bitiyor.
Baksana şu toprağa anne. Şaşılacak şey.
Ne yaptın?
İçin duruyor öyle pırasa tohumu.
Aslında bak o şeyi tam yapacak patpata yağmur zamanı.
Bak. Değil mi? Ama gar yağacak. Baksana şuna. Nasıl dökülüyor baksana. Allah Allah. Döküldüğümüzde dökülüyor.
Önce oluyor.
Kum gibi. Arkadaşlar ben şaşıyorum. İnan vallahi.
Kazmayla düzelteceğiz ya.
Ama şimdi pırasa ettik anne ya.
Şeyi düzelteceği bir şey olmaz.
Sen doku yağmuru dökülüyor na dökülüyor. Bak. Bak arkadaşlar. Tavuklar yumurtladılar.
Ya.
Dağlara kar geldi.
Burası iyi.
İyi mi? Yağmurdan sonra kardan sonra yaparız anne.
Şöyle olsun
Tabi bak su çekiyor artık. Gördün mü? Su çekiyor artık.
şu çiğnen o şey onu keselim oradan.
Ne?
Dibinden şu.
O vişne yüzünden elleme.
O dibi değil şu dibi de bak.
Ha gazuk olan elleme bırak boş gazuk olsun. Elleme. Bir şey olmaz ona.
Böyle soğan dikelim Hakan.
Orada baksana şey var. Samsaklar kavruluyor mu anne? Samsak kavurması oluyormuş ya. Kavruluyor mu çıkar?
Böyle buraya Hakan. Şöyle düz yapalım. Şöyle şu düz yapalım biz.
Yaparız da.
Bir olmasın.
Oraya patik yaparız anne.
Böyle bak kaşlara doğru.
Hayvan kemirisi döküyoruz.
Şu fındığı yukarı şu ürü bağlı destek al.
Elle fındık bırak kendi şeyini bırak halini bırak. Elle bir şey olmaz fındıktan bir şey olmaz etme. Bak o ürük hacı ürü. Bak ürük anne sakın kesmeyin bak o ürük anne. Gördün mü? Ürük o. Şu ürük. Şu vişne gider de orada bir şey dursun da. Şey olur. Soğan var mı burada?
Ne oldu? Niye yapıyorsun sonra bu?
Soğan bir şey gezme anne.
Soğan ama artık.
Bir soğan dikelim anne soğan.
Patlattan yer şuraya soğan dikelim zaten. Soğan çuval soğan dikelim.
Bir yere sokuvayalım. Geç kaldık biz.
Bir çuval dikelim.
Ya da şu yukarı dikelim mi?
Nereye?
Oraya uç bak o uç tarafa gazalım.
Ya kızım pat pat gire.
Belli pat pata kadar gaz gelecek. Tepede inan kar geldi ha.
Nasıl gelecek?
Gelecek mi? Annem böyle ne yemeği yapacağız gı?
Tavuk tavuk.
Tavuk mu yapacağız böyle?
Aha.
Oo, bir de şey yayla çorbası ana. Yoğurtlu, tereyağlı yayla çorbası. Oo. Çok güzel oluyor çorba. Ben çok güzel yapıyorum o çorbayı. O çorbanın üstüne bile diyemem ha.
Yoğurt çalacağım.
Anam soğanları aldı. Bu sene gel soğan dikelim bol bol ana. Soğanı da dikeceğiz biliyor musun? Soğanı Ağustos'ta dikeceğiz senin toprağa. Koku da yani ben kırmızı koku aldım ya. O nereye dikeceğiz biz?
Hı?
Kırmızı koku aldım ben.
Ek soğan içine.
Soğan kaybediyoruz ana.
Ben de öyle yapardı.
Yok yok. Şey yapmayayım. Koku için ben ıspanak içeyim ıspanak. Şey soğan içine.
Samsak temizlenecek, boğaz temizlenecek orada. Veya iş ay çok soğuk var anne, kafam üşüdü. Ay maşallah ne soğuk var ana. Çok soğuk var. Şş, kara karala ne haber? Şş, oğlum. Bu da bizi beraber geliyor. Şş.
Sonra kaç görüyor mu?
İşte o kaşı oran süreci.
Bak bunu sürece.
Evet.
Böyle bak böyle bunu soğan böyle bunu duran işte soğan. Buraya dikiyor soğanı biz.
Dikeli.
Soğan bayağı bir an Ha boş ver onu dikelim bunu.
Ha, üst üste üst üste dikivecek. Ha ha. Bak bezen ekmişler, bezene baksana ya.
Tam burada bir dükkanla.
Bak coşa anne mi kız? Şunu iyi bak şunu iyi.
Buraya ekeceğim Hakan böyle buraya patata sürüp kuyu yamayacağım seneye. Koş bakayım bak.
Aslında bezen şimdi dikiliyor. Bezen buraya gel mi gölge düşer. Kar geliyor arkadaşlar. Artık yağ mı yağmaz mı Allah biliyor. <laughs> Şöyle indiler de bakıyorlar bize. Yani gider. Gidelim bakalım evimize. Yemekler pişerken arkadaşlar. Şöyle. Ah canım. Bunları karnı acıkmış. Dışarıda arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyor. Hayırlı akşamlar olsun inşallah. Tepelere kar yağmaya başladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Sislendi. Kar yağıyor tepeler şu an. Aşağılara gelmedi daha. Gene Sezgin Bey gidiyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Cozarama başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi nanemizi atalım. Gördünüz mü? Nane cozaradı. Biraz daha atalım. Hı.
Evet. Nane azıcık yakalım. Ve yandı nane. Bismillahirrahmanirrahim. Coz etmedi. <laughs> Evet, nanemizi yaktık. Şimdi az da bunun üzerine tahta kaşığından içine şey atayım arkadaşlar. Çorbamız oldu. Bitsin biraz daha. Biz salatamızı yapalım. Annem de ne yapacak? Sütünü kaynatacak. Sen taşıdın mı anam?
Aha gidiyor, gidiyor. Kız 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 kız.
He?
Geliyor.
Eyvah.
Geliyor.
Anne süt taşı varmış kız. Süt için taş attı mı taşmıyormuş. Ben bilmiyorum nerede onu bulmalı, internette satarlar belki onu. İnternette satabilirler, bakmalı internetten. Süt taşı varmış. Sütler taşmıyormuş. Arkadaşlar bakın böyle böyle sütü kaynatmada püf noktalar kaynatıyor bol bol. Şöyle limonu da şöyle ezi biraz. Suyu daha iyi olsun diye. Sulansın yani içi. Heh. Şöyle işte limonu da sıkalım arkadaşlar.
Hava ısıtalım.
Oo. Tamam.
Kapıyı açsın koyayım ben de karı soğusun Hakan.
Az bir zeytinyağı he.
Kapının açsın karı buzu koy sütü. Soğuk geliyor oradan.
Bıraksın ya. Tamam. Evet. Verin bakalım Şabak Hanım. Böyle karıştırır. Tavuğu da koyalım şuraya. Tamamdır bu iş. Evet arkadaşlar. Salatamızı neye koyalım ana?
Çorbayı orada tabaklara bak.
Buna mı koyayım, ona mı koyayım? Dediğim gibi şunu koyayım ben. Evet. Dışarıda yağmur başladı, sulgar başladı. İçeride soğuk, yok içerisi ısıcak, dışarı soğuk. Veya soğudu hava. Gerçekten soğudu. Çorbanı mı koyacağım?
Bak.
İki tabak yerim ben çorba. Çok güzel olur çorba. Işçıcık gelen. Çorba en güzeli. Kış çorbası yaptım. Yoğurtlu gelen. Güzel oldu. Salatamızı da şey yaptım. Evet arkadaşlar salatamızı da kardım ben şimdi. Hı.
Şuraya koydum da sütü bulalım.
Aa.
Bir tane yoğurt çaldım, bir hafta yoğurla bitti.
Eyvah.
Duvarda yoğurt ya.
Duam yoğurt ya. Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş zaten? Çok güzel olmuş.
Soğan ama yani soğan tarlada.
Salatamızı yap arkadaşlar. Hadi hep birlikte gelin seyredelim. Gelin bakalım. Allah. Bardakları da getireyim arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim dostlar. Evet arkadaşlar. Soframızı çektik. Ay bismillah. Hakikaten yorulmuş. İnsan yorulduğunu oturunca anlıyor, dinlenince anlıyor. Çorbamızı yaptık dostlar. Bostadan geldik. Çorbamızı pişirdik. Piştim yani, ben yaptım çorbayı. Oo, ay, ay, elim yandı ben. Uf. Oo, mükemmel olmuş. Mükemmel dostlar. Gördünüz mü? Şöyle yakından çeksem mi? Çok güzel olmuş. Ne güzel olmuş. Ay ay. Ne yapalım be? Ben açık gideceğim. Karnım çok acıktı böyle. Bismillah. Oh, tereyağlı gene. Pirinç de güzel olmuş içinde. Oh. Güle güle yiyecek. Bol motora. Kendi evinde lokanta ye. Hazır mesela mecbur kaldığında dinlenme tesislerine gidiyorsun. Dinlenme tesislerinde böyle yayla çorbası, mercimek çorbası istemiyorsun mesela. İşkembe de her yerde yemeği de. Kelle paça işkembe her yerde yemem. Mercimek yerine bundan istiyorum mesela. Düğün çorbası. Hani bundan yiyor, içinde var, içinde pirinçler sayılacak kadar. Yok yani içinde. Kendi yaptığı ne bakıyorsun? Bismillah.
Vallahi soğan yok ya.
Soğan dikmemiz lazım arkana. Soğan dikmemiz lazım.
Böyle dikmişim ben. Bir şey yapamayız ki. Yağmur yağıyor, kar yağıyor pasta.
Değil mi ya?
Ay. Yoruldum ben de.
Anam yoruldu. İşte annemden böyle işlerimizi hallettik.
Tamam oluyor.
Alim geldi.
Hali.
Evet YouTube ailemiz. Alim Bey geldi. Alim Bey iştirak etti.
Yemek mi yok?
Abi şey.
Galiba söyleyeceğimiş.
Çorba çorba, tavuk gözü var.
Tavuk yiyecek Alim. Geldi mi şuna?
Geldi.
Geriye çıkar gel.
Yukarı, yukarı mı soyunca? Ne işe yapıyorsun lan?
Evet Alim Bey geldi.
Merhaba herkese.
Ay.
Kalk baksana.
Tabii.
Ay. Ay. Am çorba koy.
Ne çorbası o?
Pirinç çorbası.
Pirinç çorbası.
Ha.
Abi takipçime selam vermedi ama sağ darılıyor ya.
Merhaba, merhaba dedim, duymadınız mı?
Kandili
Ha.
Her şey olabilir, hayırlı kandiller.
Ha.
Şey mi Ali?
He? Yok çok şey ben.
Çorba. Çorba.
Evet arkadaşlar.
Sen böyle mesela.
Alim çorba yiyecekmiş. Sıcak mı lan? Ne bir ya? Bak yeni düştük Alim. Tereyağlı gele.
Nazike ablaya selam var.
Geldim hanıma.
Geldi hanıma.
Ah hanıma göremedik yine bak.
Rahatsın.
Geçen de göremedik.
Hanıma yabancı Bu.
Evet. Tuz yoksa tuz atalım buna.
Ha.
Bana tuz az gibi geldi.
Az tadım yok la.
Bana tuz az geliyor.
Var böyle. Soğuk ayağına.
Kar başladı.
Ne olacak tavuk orası? Giderim ağzına batmaya.
Bak.
Bunlar bir tane gemi.
Böyle giderse uzun süre.
Biraz bayağı şey arkadaşlar, çorbamız ısıtacak hemen. İşte böyle akşam.
Durduruyoruz.
Alim nasıl gidiyor işlerin? Takipçilerimiz merak ediyor seni.
Rüzgar var diye durduruyoruz ya.
Poyraz var, acayip esiyor.
Deniz o.
Gemi böyle sallanıyor.
Alim gemide ne yapıyor dedi? Kapı mı tıkladı?
Ben
Kapı tıkladı herhalde.
İşte o.
Ha? Evet arkadaşlar. Babam bir şeyler almış. Onlar gelmişler. Biz de kim zil çaldı mı?
Çaldı. Yok kapıyı tıkladı.
Zil çalmadı. Ses gel. Ha, ses geldi.
Zili görmemiştir o. <laughs>
Öylelikle şey yaptık. Bakın ne güzel bak burası, burada tutması daha güzel değil mi? Burada tutması daha güzel. Aslında burada tutacağız. Bak televizyon karşımızda. Biz yan bakıyoruz böyle.
Burası kapalı cezaevi öyle.
Burası açık.
Burası daha iyi. Ben sana diyorum. Burası o vardı şey yapmıyor. Yazmıyor bari, yazmıyor bütün burada.
Lazım orada oturacak.
Nerede? Önce orada tut. Mustafa da götür yaz bunu. Olmuyor. Değil mi?
Televizyon göremiyor. Ruh gibi oluyor.
Televizyon görünmüyor. Televizyon bakmadan kahvaltı yaparken televizyon bakmadan olmuyor ya. Yemek yerken olmuyor ya.
Bıraktım mutfağı ben.
Anam mutfağı bıraktı.
Televizyon zaman mutfağına bakarım. Bak yok.
Orayı mutlaka büyümesi lazım. Şeye gitmesi lazım.
Çamur kırıp da.
Orada cama kırılacak. Evine gitmesi lazım orası 1 metre. Anca öyle. Güzel olur o zaman. Dışarı kardeş kadar başlamış ha.
Şurada. Görsün galiba.
He?
Dört mü? Çok güzel bu sene.
Oldu. Hakikaten bu sene çok kuş oldu.
Üşüdük bravo.
Olur.
Ne sıcak bu be?
Nasıl sıcak ha? Yandı mı?
Boğazım yaktı. Gözümü yaşarttı ya.
Hasta olmaz işte ha.
Sallamayayım ben zaten hastayım.
<laughs> Karabiber biraz, karabiber hasta olmazsın.
Arttım.
Attım diye bakın abi.
Bu şekil bu.
Hı?
Bu çok iyi.
Neyi?
Çorba yedi. Yumurta yedi, yumurta.
Yağ çorbası mı?
Ya.
Yarın değil bu.
Biliyor.
Bu dünya var tam burada.
Şu ama çarşamba yapma, çarşamba lan.
Evet, çarşamba selam söyleyeyim burada.
Evet. Kandili bırak olsun lan. Gel. Yengeciğim.
Biz arkadaşlar yemeğimizi yiyelim yavaş yavaş. Veya bir yorulduk. Kardeş yağış yağıyor mu? Size paylaşacağım dışarı kar yağış varsa. Ben size akşamları göstereceğim.
Gece gece öyle.
Gece 11'den sonra uyuma.
Sabah çek.
Yani sabaha kadar çek.
Çok üşüm kar gece.
Birden sonra.
Yani gece o da var.
Allah biliyor.
Bu sene çok yağdı galiba.
Aralıkta mı karı ya?
Ha. Aralığı 20'sini bir başladı kar yağma.
Hangisi?
Ay, gidiyorum ben yatma.
Dur. Çorba tencere.
Halim gidiyor arkadaşlar.
Çorba tencere.
Gece bakarız o işe bak anne.
Abi çorba tencere mi?
İçiye gece. Isıt ya.
Evet. Bak ışık gele.
Bakacağız duruma göre.
Gidiyor musun? Hayır, takipçilerimize selam ver de git kar.
Geleceğim.
Geleceğim mi? Nasıl gece gece?
3, 4. Arkadaşlar herkes kendine çok iyi baksın.
Evet, peki.
Ben gidiyorum.
Halim gidiyor. Abi şu çorbaya bak, çorba yiyeceğim mi ne?
8'de geldim, 3'te yine gidiyorum.
Hadi sen çorba yap bakayım hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Selam söyle gitti yerlere.
Limana gel diyordum ama.
Ben de gitti yerler dedim. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz ne var?
Şey var.
Kim var?
Rafet abi.
Ha, Ayşemiye.
O mu çalışıyor?
O gemiden boruları indiriyor, biz kalıyoruz.
Oraya mı girdi Rafet?
Başka ihtimalle.
Ha, yengemin kardeşi var. Abisi almış.
Selam söyledin bize.
Ay. Evet arkadaşlar biz yiyelim bakalım yemeğimizi.
Sen de selam söyle.
Şabak Hanım.
Anasını sorsaydı Fatma Hanım gelmiş mi?
Sonra da konuştum.
Bak arkadaşlar tavuk da kızarttım ben. Tavuk da kızarttık. Pilav yapmadım yanına. Zaten yaptığımız şey de pilav. Şey çorbası. Elim yandı. Ne çorbasıydı bu? Yayla çorbası da pilav. O da pilav, o da pilav dedim. Pirinçe gerek yok dedim. Hadi bakalım biz yemeğimizi yeme. Şabak Hanım ne diyorsun?
Görüşürüz. İyi geceler.
Anam görüşürüz, anam görüşürüz de arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın de. Hadi bakalım biz yemeğimizi yiyelim. Gari bakalım yavaşça size paylaşacağım. Bol beğeni ve bol yorum olsun inşallah bu videomuzda da.
Bunu göster.
Burada yan tarafta ya.
Hadi.
Şu yan önümde.